Evet, ikinci balığımızı aldık inşallah.
iki sıfır.
Şimdi de Emrah'tan bekliyorum.
Bu, bu kocaman işte.
<laughs> Çok büyük abi. Yeri de olabilir mi? Ama yukarıda. Bak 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 bak. Anana.
Elindeki iki kilonun üstünde bir balık.
Oh, no, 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 no.
Zemin güzel, az ileri geçip durun.
Aa, lan kolum koptu vallahi. Al birader, sinarit.
Of. Yanaştır, yanaştır. Şıpırdatma, şıpırdatma. Hop.
Anam be!
Çak, çak.
<laughs> Abi bu ne ya? Biraz Emrah'a gidin arkadaş. <laughs>
Kardeşi yok mu lan elindekinin?